Ha. Hı. Yanlış tuşa bastım galiba. Her şey güzel olacak. Heh, oldu. <laughs> Madem bir uçak gemisi görünce tırsıp kaçacaktınız. Ha İmamoğlu. Neden her şey güzel olacak deyip beni kandırdın? Hı? Halkını, beni, Mehdi'ni. Hı? Güzel mi oldu şimdi? Mutlu musun şimdi? Senin bu mücadelen yüzünden bir daha öldüm. <laughs> Hastaneye düştüm, evet. O sırada bir arkadaşım öldü. Yansıma oluyor. Artık yani sadece Irak'taki değil. Türkiye'deki görüntüm de ölü. Her şey güzel oldu mu şimdi? Evet arkadaşlar, C H P'ye güvenmeyin. <clears throat> C H P'ye güvenerek tuvalete gitme. Yani Rusya'ya güvendiler de Türkler gitti. Zelenski orada, e, Feliski. <laughs> Anladın mı? Öldüler. Ukrayna'da ölen Rus askeri gibi hissettim kendimi bir an. <laughs> Ya Türk. Türk askeri ya çoğu. Türkiye devletlerinin. <clears throat> Her şey güzel olmadı. Böyle güzel olmadı. Biraz soğuk. Uf. Fazla duramayacağım burada galiba. Ben içeri kaçayım. Zaman kaybetmeyelim. Her şey güzel olmadı. Ve bu bizi yanılttığın için yeterince e, evet, destek olmadığın için cezalandırıldın, hapistesin. O uçak gemisine geldiğinde, Biden geldiğinde onunla savaşabilecek halde olmalıydınız. Korkmamalıydınız. Hani korkma korkma diyordu. Korktun. Biden'dan korktunuz. C H P iptal. Arkadaşım başka bir şeylere bak. Benden sana tavsiye. C H P A K P ortak galiba. Gizli ortak. Hmm. Yani hmm, kazanamadık. Her şey güzel olmadı. Olacak demişlerdi. Kandırıldık çocuklar. Başka bir şeye bakın. Başka bir çözüm bulun. C H P'yi unut.